Merhaba, ismim Hatice Köse, Başakşehir Okulları Görsel Sanatlar Öğretmeniyim. Trakya Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği mezunuyum. 2013 yılından beri de Görsel Sanatlar Öğretmenliği yapıyorum. Geleneksel el sanatlarına olan merakım beni Ebru eğitimi almaya yönlendirdi. 7 senedir de Ebru dersleri veriyorum. Onun dışında okul döneminde seramik derslerim vardı. Bu alanda da kendimi geliştirdim ve okulumuzun seramik atölyesinde seramik dersleri de vermekteyim. Görsel sanatlar göze hitap eden sanatların tümüdür aslında. Resim dışında heykel, plastik sanatlar, görsel sanatların içindedir. Görsel sanatlar eğitimi de sadece resim dersini kapsamıyor tabii ki. Üç boyutlu çalışmalar, zihin becerilerini geliştirici çalışmaları da içine alıyor. Okulumuzda da görsel sanatlar eğitimi anaokulundan liseye kadar başarılı bir şekilde devam ediyor. Amacımız öğrencilerin akılcı düşünmesine ve sanatla düşüncelerini ifade edebilmesine yönelik. Geleneksel sanatlardan modern sanatlara kadar bütün sanat eğitimini aslında öğrencilerimizle tanıştırmayı hedefliyoruz. Bu yönde de atölyelerimiz var. Eğitimleri verirken öğrencilerimizin daha çok el becerilerini ve zeka gelişimlerini takip ederek devam ediyoruz. Görsel sanatlar derslerimiz için atölyemiz var. Anaokulu binamızda anaokulu için derslerimizi veriyoruz. İlkokul, ortaokul ve lise atölyelerimiz mevcut. Burada görsel sanatlar derslerimizi gerekli bütün araç gerece sahibiz. Öğrencilerimizle birlikte derslerimizi güzelce işliyoruz.